Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Alta top kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Topu kendi rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Top yerinde durmuyor. Gol, gol, gol. İyi vurdu. Skor üç bir. Rakibinin altından gol peşinde. Kalesini gole kapadı. Top ağlarda ve gol. Sihirbaz topu kaybetti. Zıplıyor. Görünmez bir gol. Rakibini şaşırtarak ve gol. Şimdi ateşli bir şut gelecek. O nasıl bir şut? Oyuncuların süper güçleri hal ateşli top geliyor. Ağları deldi. İyi vurursa gol olur. Gol! Top fitili ateşlendi. Sub-Zero misali kale buzlandı. Topu havada tuttu. Maçı yarıladık. Gol geldi. Gol geldi. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafasıyla vurdu. Ve top ağlarda. Vücudunu siper ediyor adeta. Ceza sahasına doğru. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Gol, gol, top. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bunu da kurtardı. İşte gol! İşte gol! Havadan vurdu. Son on saniye. Mükemmel bir gol. Direkt geçit vermiyor. Ayağının içiyle vurdu. Gözler artık hakemde. doksan saniye.